Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. Bir süredir yoktum. Neden ortada yoksun, nerelerdesin diyenler için. Hem gündemin etkisiyle biraz uzak kalmak istedim. Hem de kendimi tanıma yolunda derin düşüncelere dalmışken birazcık ortadan kaybolup o düşünceleri sonuca vardırmak istedim. E, şeyi sevmiyorum. Bir düşünceleriniz eğer net değilse onun hakkında konuşmayı sevmiyorum. Ve o yüzden bir süre ortadan kayboldum. Bu süreç nasıl gidiyor? İyi miyim? Gayet iyiyim. Bazen mod düşüklükleri olabilir. Yapmak istediğiniz şeyleri yapmak, yapmamak isteyebilirsiniz. Ama bunları yapmak zorundasınız. Çünkü o yolun sonundaki kişiye ulaşabilmek için bu süreçte birçok film izlemeye başladım ve eğer kafanızı bulandıran düşüncelere sahipseniz bu zamanlarda kitap okumak gerçekten normale göre çok zor oluyor. Bu süreçte ne yaptım? Ee, düşüncelerimi yazmayı daha da fazla arttırdım ve bu bana gerçekten çok iyi geliyor. Konuşacağımız konulardan birisi de kendini bulabilmek için bir süre ortadan kaybolmak. Ben buna çok inanıyorum. İnsan eğer kendiyle vakit geçirmeye başladığı zaman kendini tanımaya başlıyor. Çünkü kendinden kaçamıyor. Ve bunu yapıyorsanız bence diğer standart ve normal insanlara göre kendinizi tanımaya bir adım daha yakınsınız. Ben galiba ben bunu çok yapıyorum. Fazlası, her şeyin fazlası zarar derler ya. Ben bunu birazcık <laughs> fazla yaptığım için pek iyi olduğu söylenemez. Bazı şeyleri takıntı haline getirmek bizim için iyi olmayabilir. O düşüncelerden çıkamazsam, takıntı haline getirip o düşünceleri beynimden atamazsam ve bir sonuca vardıramazsam o gün sanki hiçbir şey yapmak istemiyorum. Tabii ki yapı-, yapmam gereken şeyleri yapmaya çalışıyorum ama bu bir keyifli olmuyor veya bu her zaman gittiği gibi mükemmel olmuyor. Ve bunu düzeltene kadar da işte bazı şeylerden kaçıyorum diyebilirim. Bu da benim bir bahanem. Burada her zaman mükemmelliyetçi olamayız. Olamayacağız da. Zaten mükemmelliyetçilikten kaçıyorum. <clears throat> Kaçmaya çalışıyorum. Bazı kararlar aldım ve bu kararları uygulamak için bazı düşüncelere sahip olmam gerekiyor. Ve bu düşüncelere sahip olmam için de kendimi tanımam gerekiyor. Ve ben de bir süredir o yüzden yokum. Çünkü insanlar olmak istediği karakteri yansıtmaya çalışır. Hiçbir zaman kendi olmak istemez ve kendi karakterini geliştirmek istemez.
Ve biz ne yapıyoruz? Bu karakteri geliştirmeye çalışıyoruz ve bu karakteri bir adım ileriye taşımaya çalışıyoruz. Evet, kendimize bir hedef belirleyeceğiz. Yani belirleyeceğim. Siz de bu sürece katılmak isterseniz benimle devam edebilirsiniz veya yapabilirsiniz. Bu süreçte belirli hedefler belirlediğimiz zaman her gün daha iyi ileriye gitmek için çok ufak da olsa, işte ilk başlarda motivasyonla başladığımız şeyleri sürdüremeyiz ya, bu öyle olmayacak. O kadar küçük şeylerle başlayacağız ki. Ama süreklilik devam ettikçe hem yapacağımız işi seveceğiz hem de zamanla yaptığımız işe saygımız artacak <laughs> ve bunu yapmaya başladığımız zaman da bir şeyler öğreneceğiz. Ben ders çalışmak istiyorum ama ders çalışmak on saat. İlk gün on saat çalıştın. İkinci gün on saat çalıştın. Üçüncü gün diyorsun ki artık yeter. Ama yarım saatle başlayıp onu sürece yayıp arttırmanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ve bunu kendi isteğimizle yapacağız. Bir zorunluluğumuz yok. Ya bazı seçtiğim, seçtiğim hedeflerde bir zorunluluğum yok. Bunu kendim, kendimi geliştirmek için, kendimi tanımak için yapacağım. Ee, ve bu süreci de sizinle birlikte paylaşacağım. Şimdi elinize bir kağıt alıyorsunuz, bir kalem alıyorsunuz. Burada kendinizi geliştirmek için on tane yapmak istediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Ve bu on tane şeyi yazdıktan sonra arasından üç tanesini seçiyorsunuz. Yuvarlak için alıyorsunuz. Ve bu üç şey için çabalamaya başlayacağız. O üç şeyi bitirdikten sonra belki bu uzun bir süreç olacak veya iki şeyi veya bir şeyi, eğer çok zorlanırsanız bir şeyi, üç şeyi yapmak zorunda değilsiniz. Bir şeyi, orada seçtiğiniz, kendinizi geliştireceğiniz bir şeyi yuvarlak için alıyorsunuz ve bunu yavaş yavaş hayatınıza uygulamaya başlayacaksınız. Mesela kitap okumak mı? Kitap okuma alışkanlığı kazanmak mı? Her gün yüzlerce sayfa kitap okumak zorunda değilsiniz. Günde bir sayfa okursunuz. Ondan sonraki gün iki sayfa. Ondan sonraki üç sayfa. Bu çok kolay gibi gözükse de gerçekten çok önemli bir şeydir. O gün isterseniz çok kötü bir gününüzde olun. Çok kötü şeyler yaşamış olun. Ama o gün o kitabı, bir sayfa kitabı bile okuyacaksınız. Kendinize bunu söz verin. Hemen işte yüz sayfa, yüz elli sayfa okuyayım olarak başlamayın. Herkesin fikirleri, hedefleri farklı olabilir. Ama başlamak istiyorsanız benimle bunu yapabilirsiniz. Ve bu gerçekten <laughs> hoş olur. Hem süreç, siz de sürecinizi yazarsınız. Nasılsınız, ne durumundasınız? Ve süreçle ilgili zaten video çekmeye devam edeceğim. Şimdi ben buraya kendi hedeflerimi yazacağım. Ve başarmak istediğim şeyleri yazacağım. Siz de yazabilirsiniz. Ondan sonra en önemli üç tanesini seçin. En az zaten bir tane seçeceksiniz. En fazla da üç tane. Ondan sonra bakalım hedeflerimiz nasıl gidecek.
Bir süredir başlamak isteyenler, yarım bırakanlar ya da aklından hiç başlama fikri geçirmeyenler. Artık bir şeyler yapmanın vakti geldi ve bunun için çabalamalıyız. Mükemmel bir şeyler yapmaktan söz etmiyorum. Küçük, o kadar ufak şeylerden bahsediyorum ki ama bir araya geldikçe koca bir duvarı yıkabilecek şeyden. Sürece güven ve kimsenin seni bu yoldan geri döndürmesine izin verme. Kaybedecek bir şeyimiz yok belki ama kazanacak çok şeyimiz var. Her zaman bir kurtarıcı bekliyoruz. Filmlerdeki başrollere özeniyoruz. Onlar gibi olmak istiyoruz. Peki hayatımızın kurtarıcısı neden olmuyoruz? Kendi hayatımızda başrol oynama fırsatımız varken bu fırsatı neden değerlendirmiyoruz? Bu fırsatı düşünürken belki de bu video önüme düştü. Birlikte başlama vakti. Hayallerini yıldızlarla doldurman dileğiyle. Bu yazıyı okuyan değerli insan.